Bisiklet İnisiyatifi'nin düzenlediği bisiklet kampımız bu hafta yirmi üç Nisan'a denk geldi. Ve biz bu kampta çok eğlendik, çocuklar gibi eğlendik. Çünkü aslında biz çocukluğumuza geri dönüyoruz. Bisiklet de aslında çocukluğumuza geri dönüştür. Ve yirmi üç Nisan'la denk gelmesi sebebiyle ikisini bir arada yaşadık. Şimdi Ahmet Bey'le birlikteyiz. Ahmet Bey bizimle birlikte Kayseri'den katıldı. Hoş geldiniz Ahmet Bey.
Hoş bulduk.
Kendinizi tanıtın önce.
Ben Ahmet İzmir, Kayseri'nin Develi ilçesinde yaşıyorum. Özel eğitim öğretmeniyim. Bisiklet sürmek demek sadece dengede kalmak demek değildir. Hani bunu birçok faktörü var bunun. Bunun teknik sürüşleri, dönüşleri, vites kullanımı, yolda herhangi bir arıza durumunda neler yapılabileceği, nefes yönetimi, araçlarla nasıl başa çıkılır, nasıl rota bulunur. Bunların hepsi birer faktördür, birer etkendir. Bu kampta bunları öğrendik. Rampa kullanımında nasıl olur, rampayı nasıl çıkarız, inişlerimiz nasıl olmalı. Ben bile yıllardan beridir uzun tur yapmama rağmen burada birçok tekniği yeniden öğrenmiş oldum. Kendimi güncellemiş oldum.
Evet. Aslında şunu yaşıyoruz hep. Ya bulunduğumuz bölge bisiklet sürmeye elverişli değil. İşte araçlar çok yoğun ve hiç saygılı değiller. O yüzden biz bisiklet süremiyoruz. E şimdi şu açıdan baktığında siz araç kullanıyorsunuz.
Evet.
Aynı zamanda bisiklet de sürüyorsunuz.
Evet.
Şimdi bu açıdan değerlendirir misiniz?
Tabii ki ben araç kullanmaya da çok erken yaşta başladım. dokuz yaşında araba sürmeyi öğrendim. on bir yaşında aktif şekilde trafikte araba kullanıyordum. Ve bisikleti de yine altı yedi yaşlarında öğrendim. Yani araçla bisiklet benim aşağı yukarı aynı yaşlardadır. Ee, yıllardan beridir bu işi biliyor olmama rağmen e, hep gözlemlediğim şudur: insanlar hep araçlardan şikayet ediyorlar. Ee, Avrupa'da bisiklet yolları var, Türkiye'de neden yok? Ee, hep bunun serzenişi var. Halbuki bisiklet için özel bir yol yoktur. Bütün yollar diğer taşıtlar gibi bisikletler için de uygundur. Lakin bisiklet kullanırken kişi kendi kurallarını değil de hali hazırdaki kurallara uymak zorundadır. Aracın kendi gideceği yol, bisikletin kendi gideceği yol, dönüşlerde onlara yol vermemiz, duruşlarda haber vermemiz e, gibi birçok etken bizim kaliteli bisiklet sürmemize sebep olur. Ama mesela sağa dönerken birçok bisikletçi arkadaş haber vermiyor. Dönüşlerde haber vermiyor, dururken haber vermiyor. Kırmızı ışıkta durmazlar mesela. Normalde bütün trafik yasaları bisikletler için de geçerlidir. Onların da hız sınırları vardır. Ee, Araç kullanan kişiler bisikletlilere birazcık daha saygılı olmalarını istiyorum. Hani onları çok sıkıştırıyorlar. Onları trafikte e, sanki yokmuş gibi davranıyorlar.
İşte bu noktada araç kullanan kişi de ben sen değil miyiz?
Kesinlikle biziz. Hani ben hem araç kullanırken de hem bisiklet kullanırken de e, iki kullanıcıya da saygılı olmak durumundayım. Mesela yolda bisikletli gördüğüm zaman onunla sıkışmak yerine en az onunla aramda bir, bir buçuk metre mesafe bırakıyorum mesela. Neden? Ki o rahat olsun, benden sakınmasın diye. Bisiklette de yine aynı şey geçerlidir. Ee, karşılıklı birbirimize saygı duymamız lazım. Araç kullanıcıları bisikletçilere, bisikletçiler araç kullanıcılarına. Bu şekilde daha böyle düzenli sürüşler ve keyifli sürüşler yapabiliriz diye düşünüyorum.
Şimdi Ahmet Bey, bizim bu programımız yirmi üç Nisan'a denk geldi.
Evet.
Dün çocuklar gibi eğlendik yirmi üç Nisan'dan dolayı. İşte ip atladık, seksek yaptık, e, hatta e, çeki oynadık, birbirimizi çektik.
Evet.
Aslında çocukluğumuza döndük.
Evet.
İçimizdeki çocuğu ortaya çıkardık. E bisiklet de öyle değil mi zaten? Bisiklet deyince hepimizin bir yüzü güler. Çocukluğumuza döneriz. Siz dünkü e, yirmi üç Nisan etkinlikleriyle ilgili ne söylemek istersiniz? Bir de siz zaten işiniz gereği e, çocuklarla ilgili bir iş yapıyorsunuz.
Evet.
Buyurun.
Evet, e, bu kampın bayrama da denk gelmiş olması çok güzel bir tevafuk oldu. Benim çok hoşuma gitti. E, dediğiniz gibi toplumda gözlemlediğim şey insanların özüne uzaklaşmış olmaları. İçlerindeki çocuk e, insanların kendilerine çok çok uzakta. E, bu sebeple bisiklet bizim içimizdeki çocuğa yakınlaşmamıza sebep olacak. Hepimizin çocukluğudur bisiklet aslında. Ben mesela yaşım kaç olursa olsun bisiklete bindiğim zaman böyle yüzümde tatlı bir tebessüm uyanır. Ee, çocukluğuma geri dönerim. Ee, kimliğimizdeki yaşın ilerlemesi içimizdeki çocuğu büyütmüyor aslında. Ee, bu noktada buradaki kampımızda da çocukluğumuzda oynadığımız oyunları tekrardan yad ettik. Halat çekme oyunu oynadık, seksek oynadık ki yıllardır unuttuğumuz oyunlardı. Ee, körebe oynadık. Çocukluğumuzdaki güzel anları tekrardan yaşadık. İnsanlar isterse e, içlerindeki çocuk hiç yaşlanmaz.
Evet.
Yani bunu bir büyümeyen çocuklar, evet, bunu bisiklet sağlıyor aslında.
Büyümeyen çocuk olmaz.
E, ve çok kolay bir şey bu. Hani e, bu noktada en ucuzundan kendinize bir bisiklet alıp yeniden çocukluğunuza dönebilirsiniz diyorum ben. Yani e, her zaman insanın mutlu olması kendi elinde ve bunun da en kestirme yolu bence bisiklet.
Evet, çok güzel. Şimdi e, günümüze baktığımızda çocuklar maalesef sokakta oynayamıyorlar. Tabletlere hapsedilmiş durumda. E, ki dünkü şenliğimizde de yirmi üç Nisan şenliğimizde de gördük. Çocukların atlama kabiliyeti yok.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Seksek oynayamadılar. Ve ben e, bunları gördüğümde çok üzüldüm. Siz e, bu konuda ailelere ne tavsiye edersiniz?
Ailelere tavsiyem çocukları ekrandan olabildiğince uzak tutsunlar. Çünkü e, ekranla ne kadar çok çocuk haşır neşir olursa bilişsel gelişimi o kadar geriliyor. Motor gelişimleri o kadar geriliyor. Sosyalleşemiyor. Çocuklar yalnız kalıyor. E, bu defa hayata karşı kendi kurallarını koymaya çalışıyorlar. Ve anne babalarından da uzaklaşıyorlar. Kendi akranlarından uzaklaşıyorlar. E, bu noktada bisiklet dediğim gibi birçok motor beceriyi içerisinde kazandırıyor.
Evet, gidonu tutarken bütün parmaklarını hissediyor çocuk.
Tabii. Tabii.
Pedala bastığında ayaklarını hissediyor. Rüzgarı e, hissediyor ve mutlu, mutlu oluyor çocuk.
Tabii. Bizim Türkiye'de bir yanılgı var. Ee, başarılı çocuk mutlu olur diye düşünüyorlar. Denklem çok ters. Mutlu çocuk başarılı olur. Anne babalar çocuklarını öncelikle mutlu ederlerse başarı zaten peşinden gelecektir. Bunun da en kestirme yolu oyunlardır. Bisiklet de bir oyundur aslında. Ee, dengede kalabilmek. Bu dengede kalma becerisi çocuğun hayatında da bir denge sağlayacaktır. İlerlemek, akademik anlamda da ilerlemesine sebep olacaktır. Durmak, kendisini de belli yerlerde frenleyebilmesine sebep olacaktır. Yani bisiklete biz nasıl yaklaşırsak bize o şekilde cevap verir. Bir spor amacıyla yaklaşırsak sportif anlamda bizi geliştirir. Sosyalleşme anlamında yaklaşırsak bizi sosyalleştirir. Tur anlamında yaklaşırsak bizi gezdirir. Ee, o noktada en basit bir seksek oyununda bile birçok kazanım vardır. Bisikletteki bu kazanımlar e, bunun çok çok üstünde. Hani çocuklarını hafta sonları kursa gönderiyorlar. Gerek yok bence. Hafta sonu kendi çocuğunuzla bir saat bisiklete bindiğinizde çocuğun kursta alamayacağı birçok bilgi ve beceriyi daha keyifli, daha ucuz bir şekilde, daha farklı yerler görerek çok daha uygun bir şekilde kazandıracaksınız. Yani bu noktada ailelere tavsiyem kesinlikle çocuklarınızla kaliteli zaman geçirmek istiyorsanız hem onlara hem kendinize bir bisiklet alın diyorum.
Aslında yirmi üç Nisan şenliğinde de gördüğümüz gibi çocuklarla yetişkinler, anneler, babalar birlikte eğlendiler. Yani zannetmiyorum ki çocuk e, o eğlenceyi unutabilsin. Birlikte bir anı biriktirdiler. Ve bisiklet de bu anlamda anı biriktirmek, e, çocukların anne babasıyla ortak bir şeyler yapabilmek e, çok önemli geldi bana.
Kesinlikle çok önemli. Çünkü çocuklar ne kadar çok ödev yaptıklarını hatırlamayacaklar. Ne kadar çok uyuduklarını hatırlamayacaklar. Aileleriyle geçirdikleri keyifli zamanları hatırlayacaklar ve hayatları boyunca ne zaman mutsuz olsalar bu hatıralara geri dönecekler ve yeniden mutlu olacaklar.
Hatırlayacaklar, evet.
Onun için çok anı biriktirmek çocuklar için de, aileler için de ve onların yakınlarındaki kişiler için de çok çok faydalı.
Çok teşekkür ediyorum Ahmet Bey. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Biz bu kamplarımızı şu an Kuşadası'nda gerçekleştiriyoruz ama bu kamplarımızı biz değişik bölgelerde de yapacağız. Sizin talepleriniz doğrultusunda bu kampları tekrarlayacağız. Sizleri davet ediyorum. Bizim bisiklet inisiyatifi web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Bize başvuruda bulunabilirsiniz. Kamplarımıza katılabilirsiniz. Ben Nesrin Yaman. Haftaya görüşmek üzere. Teşekkür ederim.